Merhaba ben Merhaba ben Sahra. Ee,
Selam.
Yani en yakın arkadaşım dördüncü kişiyi de bulmuyorsa bilmiyorum en yakın arkadaşım mıdır?
Yılan hiç sevmem.
Peki bize bir dost kazığı anın var mı anlatabileceğin?
Yok.
Malzemen yok mu?
Yok.
Çekiyor.
<laughs>
Başka sor ya senin bu. <laughs> Bunu sorma ya.
yedi yıldır benden nefret eden arkadaşım gibi.
Mikrofona yumruk attım umarım.
Anlamadım. <laughs>
Soruyu biz anlamadık. Belki sen anlarsın.
Sanmıyorum da. Evet. Dinli dinliyorum.
Ben bunu anlatırım.
Evet, devam edelim. <laughs>
Merhabalar, Radyo Bilkent YouTube kanalına hoş geldiniz. Dertlerinize çare olduğumuz Çare doksan altı nokta altı serimizin bugünkü konusu dost kazığı. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Can, Can Umut Dönmez. C T S bölümünde üçüncü sınıfım. Radyoda da tasarım birimindeyim.
Merhaba, ismim Deniz Deveci. E, makine mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Radyo Bilkent'te haber biriminde spikerlik yapıyorum.
Ben Sahra, Bilkent Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Radyo Bilkent'te de içerik üretimi ve yönetim birimindeyim.
Merhaba, Gökçe Tekeci ben. Bilkent Üniversitesi'nde İletişim ve Tasarımı bölümü okuyorum. Radyo Bilkent'te de Kreatif Video Üretim birimindeyim.
En yakın arkadaşım yedi yıldır bana kin beslediğini söyledi ve hayatı bana cehennem etti. Ama bu yıl bana alışmaya çalıştığını söyledi ve kendimi spesifik alanlarda değiştirmem gerektiğini öğütlemeyi de unutmadı.
yedi yıl sonra alışmaya çalışmaya mı başlamış <laughs> yani? Bence çok yakın durulacak birisi değil ya. Yani çünkü yedi yıl çok uzun bir süre ve o süre boyunca kin tuttuysa sen onunla arkadaş olmaya devam edersen hep böyle diken üstünde olman gerekecek. En ufak şeyde kin tutabilir vesaire diye. Bence uzaklaş.
yedi yıldır senden nefret ediyor ve sen bunun farkında değil misin? Bilmiyorum, bence acilen birbirinizden uzaklaşın, farklı şehirlere, farklı ülkelere taşının. Ne denir ki buna?
Canım ya, kıyamam. Sen yedi yıldır ne çekmişsin? Ben yedi yıldır senin en yakınındayım ve sen içten içe bana kötü duygular beslemişsin. Bu bence senin cehennemin. O yüzden benlik hiçbir şey yok burada.
Slay. <laughs> Bir yaşanmışlığın varsa bunu anlat.
yedi yıldır benden nefret eden arkadaşım gibi. Ay şaka yaptım, yok.
Var mı?
<laughs>
Yani bilmiyorum, sanırım en yakın arkadaşın değilmiş. Düşünüyorum biraz daha.
Ya da sen böyle bir durumda ne yapardın?
Ne yapardım? Onunla geçirdiğimiz zamanlar için biraz üzülürdüm. Yani yedi yıl çünkü çok uzun bir zaman. Bundan sonra da bir daha da görüşmezdim diye düşünüyorum.
En yakın arkadaşım aslında dört senedir sevgilimden hoşlanıyormuş ve içten içe benimle rekabet ediyormuş. Artık bunu saklamamaya başlayınca ve arkamdan neler konuştuğunu öğrenince arkadaşlığımız bitti.
Abi bunlar nasıl sorular? Ben daha basit bir şey olur diye düşünmüştüm yani.
Ya arkadaşlığınız bitmesi çok normal. Burada senin sevgilin ne konuda, o bu konuda ne düşünüyor, o önemli. Senin sevgilin hala senin yanındaysa zaten sıkıntı yok. Arkadaşına da görüşürüz yani, yapacak bir şey yok bu durumda bence.
Çünkü ben hiç sevmiyorum ya.
Ya şimdi arkadaşlığın bitmiş zaten, ona ben de aynısını derdim. Ee, kız arkadaşına gelince de onunla da direkt olarak hani bir öğrenmeye çalışırdım eğer o bu dört sene boyunca o nasıl bir durumdaydı yani onun ona yaklaşımını biraz daha hani anılarımda hat- hatırlamaya çalışırdım. O nasıl davranıyordu, o acaba onda da bir hoşlantı var mı diye. Ona göre onunla da arama bakardım yani.
Bitsin yani. Bunun üzerine denilecek bence çok fazla bir şey yok. Ama burada önemli olan, e, evet arkadaşlığın bitti ama e, senin sevgilin arkadaşına karşı nasıl bir tavır aldı? Bunu da düşünmelisin.
Bu eniştecilik olayı beni çok korkutuyor yani.
Yılan sever misin?
Yılan hiç sevmem.
Yılan mısın?
Ben biraz yılanım.
İkisini de terk ederdim ve onlara mutlu bir hayat dilerdim beraber. Umarım evlenirler.
Yakın arkadaşım çok kıskanç. Başka arkadaşlarımla buluştuğumda bana tavır alıyor ve sadece onunla görüşmemi istiyor.
Ay o ne öyle gerçekten. Benim de böyle arkadaşlarım oldu ve kesinlikle kendine bunu yapma. Kesinlikle kendine bunu yapma. Bu kadar. <laughs>
Ya bu bir noktaya kadar tatlı bir şey. Ben de arkadaşlarıma derim, Hı, hangi arkadaşınla görüştün bugün falan ama tavır almak olmaz ya. Git sen de onlarla takıl, sen de tanış. Niye tavır alıyorsun?
Ya belki buluşmalara o yakın arkadaşı da çağırabiliriz diye düşünüyorum ama belki de bizden hoşlanıyor da olabilir bu kadar kıskanıyorsa.
Herkes bana en yakın olsun vesaire diye düşünen birisidir belki de. Bu yüzden ya bu senin sorunun değil aslında. Bunu düzgünce açıklaman gerekiyor. Nasıl başka arkadaşlarım var, işte onlarla da buluşmak istiyorum. Sadece seninle zaman geçiremem diye. Eğer bu onu kırıyorsa, bu ona gelemiyorsa da yapacağım bir şey yok yani.
Yakın arkadaşımla girdiğimiz sınavda çok çalışmama rağmen çok düşük almışım. Öğrendim ki kağıtlar toplanırken benim kağıdımdan adını silip kendi adını yazmış.
Abi buna ne yapabilirsin ki yani? Düşüneyim bir saniye.
Sonradan öğrendim bunu. Ee, yani sonradan öğrendiğim için çok bir, bir şey yapamazdım tabii, sinirlenirdim ona. Ama bilmiyorum yani so- sorardım herhalde. Söylesen anlatırdım diye yani bir sinirlenirdim muhtemelen.
Bir sonraki sınavda da sen onunla beraber aşırı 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 çalışıp kendi sınavına hiçbir şey yazmayıp o yüksek not almasına izin vermeden adınızı değiştireceksin. Sana güveniyorum. <laughs>
Tam hoca çıkmadan önce sınıftan ama sonradan fark ettim değil mi? Abi siz ne yapardınız yani mesela?
Yani konuyu anlatırdım ona yani. Önceden ke- sorsaydım da anlatırdım vesaire derdim. Arkadaşıma devam ede- edeceğimi de zannetmiyorum sonrasında. Ben de herkesi bırakıyorum gidiyorum. Hepsini. Aynı cevap hepsinde. Evet evet öyleymiş.
Bunu yapmamıştır bence yakın arkadaşın ya. Yaptıysa da yakın arkadaşın değilmiş demek ki. Ama birlikte oturup çalışmışsınız. Neler farklı olmuş olabilir ki onu çok anlamadım. Ben buna inanmıyorum. Bunun yaşandığını düşünmüyorum.
Belki sen daha zekisin. Bak onu da kıskanıyor olabilir ayrıca. Bazen iki saat çalışırsınız ikiniz de ama sen daha başarılı olursun.
Hı hı.
Belki onu kıskanıyordur.
Eğer bunu yaptıysa ve ben bunu fark ettiysem direkt hocayı onu ispiyonlarım. Hiç de umurumda olmaz açıkçası. Arkadaşlığım zaten bitmiştir yani.
Eski arkadaşın.
İşte aynen eski arkadaşım. Ben onunla buluşurdum, onu bulurdum zaten. Sen böyle bir şey hayırdır?
Hiçbir şey yapılmaz.
Arkadaşım sevgilisiyle çıkmaya başladığından beri beni sürekli ekiyor.
Ekiyor mudur yoksa şey midir bilemem. Hani sevgilisine daha çok zaman ayırıyor mudur? Çünkü eğer sevgilisine daha çok zaman ayırıyorsa bu daha normal bir durum. Ekmesi de böyle üst üste üç kere olduysa falan belki sana batmıştır. Çünkü bilerek seni ekmiyordur muhtemelen yani. Onunla plan yaptığı zaman onunla görüşmeyi istiyordur. O yüzden bu durumu birazcık daha şey yap. Hani iler daha da devam ederse belki o zaman konuşmayı düşünebilirsin.
Ne diyeceksin?
Niye beni ekiyor? <laughs> Bana da zaman ayır falan. Ya bilmiyorum. Öyle, ne hissettiğimi söylerdim ya. Neden? <laughs>
Aynı bölümde olduğumuz ve çok yakın arkadaşım dediğim kişinin aslında hırsından dolayı benimle yarış içinde olduğunu öğrendim. Bana değer verdiğinden değil de beni elde tutmak istediğinden aylarca toksik bir arkadaşlık sürdürmüşüz.
Ders notlarımı ona yollarken e, değiştirip atardım ki sınavda benden düşük alsın.
Şimdi ben bu kişinin Güzel Sanatlar <laughs> Fakültesinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel sanatlarda arkadaş yoktur bence. Ya dostsundur ya düşmansındır. Çünkü o arkadaşlar arkadaş gibi görünüyor, senin başarından faydalanıyor, sana yol açıyormuş gibi görünüyor. Oysa ki kendi aslında o yolda ilerlemek istiyor ve senden faydalanıyor. O yüzden sıkıntı yani, bunlara dikkat etmek gerekiyor bence. Biraz uzak durmak lazım. Güzel sanatlara sesleniyorum. Lütfen birbirinize biraz sahip çıkın ya. Dostluk önemli bir şey çünkü.
Yakın arkadaşımla grup projesi yapıyoruz ama hiçbir sorumluluğunu yerine getirmiyor.
Yani tabii ki sıradan başka bir proje arkadaşına göre daha toleranslı davranabilirsin. Bunda yapacak bir şey yok ama eğer o senin arkadaşlığını suistimal ediyorsa arkadaşlığını gözden geçir bence. Ben şuna dikkat ediyorum. Arkadaşlarınla e, proje yapmamalısın. Ama ben geçen sene bir yaptım. Hatta geçen sene değil, üç ay dört ay falan önce. Sonra ertesi gün benim doğum günü partim vardı ve onun için pastamı kendim yapıyordum. Onu yapıyordum. Sonra zorla e, hadi proje yapalım, hadi proje yapalım diyordu ama zamanımız vardı. Ve sonra ben pastamı yapıyorum dediğimde bana şey dedi, sence şu an öncelik bu mu? Dedi ve bağırdı ve ben de çok üzüldüm. Ondan beri e, arkadaşlarla proje yapılmaması gerektiğine inanıyorum.
Hala görüşüyor musun?
Evet, komşum kendisi. Selamlar. <laughs>
Bir buluşma planladım ve en yakın dört arkadaşımı davet ettim. Hepsi başka planları olduğunu söylediler ama o gün beni ekip beraber buluşmuşlar.
Yani ben direkt olarak sorardım yani niye böyle bir şey olduğunu. Söyledikleri cevaplardan tatmin olmazsam, yani yalan söylediklerini düşünürsem muhtemelen kendimi çekerdim hepsinden.
Arkadaşım eski sevgilimle çıkmaya başladı ve şimdi ghostlanıyorum.
Onların buluşmasını basıp çocukları olunca altın takmaya beni çağırmalarını isterdim.
Sence arkadaşlık tek taraflı sürdürülebilir mi?
Olmaz.
Çünkü her şey bence alma verme dengesi. Sen ona ne veriyorsan onu alacaksın. Bu arkadaşlık da olsa, başka bir şey de olsa ben karşılığını beklerim biraz. Karşılık alamıyorsam da geri çekilirim. Bakarım o çabalıyor mu, çabalamıyor mu? Çabalamıyorsa biter zaten. Burada da böyle bilmiş bilmiş konuştuğuma bakmayın.
Sen ilişkileri o zaman bir mantık oyununa dönüştürmüşsün kendi kafanda.
<laughs>
Yani satranç oynuyor gibisin.
Yok, satrançlık bir şey değil ki. Yani karşılığını göremediğin bir şeye ne kadar devam edebilirsin?
O zaman kurduğun ilişkiler genellikle çıkar ilişkileri mi oluyor?
Herkesin kurduğu her ilişki çıkar ilişkisidir arkadaşlar. Biraz sert mi konuştum?
Yo.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
En yakın arkadaşlarınıza dikkat edin.
Çare doksan altı nokta altının bu bölümünde dost kazığını konuştuk. Eğer sizin de böyle dertleriniz varsa ya da bu dertlere çare olmak istiyorsanız yorumlarda buluşabiliriz.
Bu değerli tavsiyeler için teşekkür ederiz. Umarız bugün tartıştığımız konular sizin de hayatınızdaki arkadaşlık ilişkilerinize ışık tutmuştur.
Çare doksan altı nokta altıyı takip etmeye devam edin.
Çare doksan altı nokta altının bölümlerini kaçırmamak için Radyo Bilkent kanalına abone olmayı unutmayın.